Klasik Salvation'ın dört trilyonuncu bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biz nerede kalmıştık ki? Yine aynı müzik. Rın dın tırın tın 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 tırın tırın. Ezbere biliyor. Bu şarkıyı o kadar çok dinledim ki abi artık ezbere biliyorum. Gözlerim hala kapalıyken yatağa geri dönmeden önce alarmı kapatmak için uzanıyor ve çabalıyorum. Çok yorgunum. Ee, Sayori'yle bir şeyler yaşandı mı? Sayori ben yine yine ödevlerimizi yapmak için geç saatlere kadar ayakta kaldık. Evet, iki geri zekalı olarak. Gerçekten çok fazla iş gibi gelmeye başlar ama yanımda da bana yardım etmesi güzel. Sayori yardım ediyor, öyle mi? Sayori adam yardım etmek. Aslında yazma yaratıcı sanatlar dersen oldukça iyidir. İyiydi. Bu yüzden bu tür şeylere yardımcı ol yardımcı oldu. Bugün derslerimizi birbirimize paylaştığımızı düşünürsek benim de kendi şiirimi yazmamda yardım edebileceğini düşündüm. Neyse, elimizden geleni yaptık yine de. Ulan. Best away. Ha. İlk başta bu şiir benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Ama Sayori'nin bunu paylaşma konusunda ısrarcıydı. Bu yüzden onun isteklerine karşı gelemiyorum. Yandere Sayori. Ödevlerimi çantama koyup ihtiyacım olan her şeyi yanımda olduğundan emin olduktan sonra aya aşağı inip kendim kahvaltı hazırlıyorum. Bu mod ne zaman bitiyor? Tostumun son lokmalarını <laughs> yitirip kapımı arkasından kilitliyorum. Kilitliyorum. Çok yakın bir arkadaşım bana doğru koşarak geldiğini du- duyabiliyorum. Günaydın Murat. Ee, siz beraber uyumuyor muydunuz? Bu sefer şiirini yazmayı hatırladın değil mi? Cem'e uzanıp şiirin bulun, bulunduğu kağıt parçasını açıyorum. Buyurun Edebiyat Kulüp Başkanı Yardımcısı Hanım. Mükemmel. Bunu bana neden sordun bilmiyorum zaten. Dün gece tam önünde onun üzerine <laughs> çalıştım ya. Salak.
Sadece evde unutmadığına emin olmak istiyorum, tamam mı? Kardelen sarı yandan sarıldım. Yandan sarıldım. Sadece şaka yapıyorum. Bana göz kulak olduğu için teşekkürler. Bunu takdir ediyorum. Ben eşyalarımı geride bırakmak gibi talihsiz bir ünüm, ünüm var. Talihsiz ün. Evet, bazen öyle yapıyorsun. Hadi gidelim, geç kalacağız. Sarı kolumu tutuyor ve ben de günlük işe gidip gelişlerimizi kendimizi bir- birlikte çekiyor. Yükleme ol, ekran olmasın lütfen. Oh. Yükle, yükleme ekranı yok. Abi hani yük, ben siz hani abi nor- normal yükleme ekranı falan diyorsunuz ama böyle yükleme ekranı görünce küfür edilmiş gibi hissediyorum. Hani ha ha yükleme ekranı yazıyor orada. Ha <laughs> senin amına koyayım yazıyor. Yani benim için aynı şey. Ya çünkü arka planda neler döndüğünü biliyorum ya ben. Birazcık yazılımla yazılımdan anlayınca. Hani abi <clears throat> yirmi megabaytlık şey yüklemek için niye iki megabaytlık kod yazdın yani? Bunu okudum mu ki? Sabah dersleri nispeten çabuk geçiyor. Öğle yemeği zamanı. Farkına o vardığımda öğle yemeği vakti gelmiş oluyor. Hadi iki saat bunu tartışalım. Sarah ben kafeteryaya gidip etrafa bakmaya başladık. Yörüyü tanıdığımda muhtemelen yemek yemek için sessiz bir yer bulacaktı. Bu yüzden öğle yemeği yedikten sonra ayrılmaya karar verirse onu kaçırmak istemedik. Sence burada olacak mı? Yuri aç kalamaz sonuçta. Evet, bunun böyle olmayacağına inanmak için hiçbir nedenim yok. Düz olmak gerekirse onu da korkutmak istemiyorum. <laughs> Evet, Yuri gerçekten çok kolay korkuyor. Özellikle sosyal durumlarda. Sosyal durum. Kesinlikle, yani onu görürsek sakin olalım. Son- Sonra onu takılmaya teklif edelim. Natsuki'ye ne dersin? Natsuki adam. Oturduğumuzda ona mesaj atmamı söyledi. Bu bunu planlamışız gibi göstermesini istemedi. Anladım, mantıklı.
Sayori ve ben en iyi yemeği almak için sıraya girmiş aç öğrencilerin arasında rahatça sıyrılarak kafeteryada dolaşıyoruz. En iyi yemek. Sadece bu durum için birçok bento kutusu hazırladık. Bu sıralarda beklemekten nefret ediyorum ve yürüyüp bulmayı daha kolay kolaylaştırıyor. Mantıklı. Odanın etrafında hızlıca bir göz attığımda bento ne bilmeyenler için besleme çantası gibi bir şey. Daha doğrusu sefer tası gibi bir şey daha desek daha doğru olur. İşte işte kızımız. Aradığımız kadın bu. Nitekim taşıyarak öğle yemeği sırasında zarif bir şekilde ilerliyor ve kendi işine bakıyor. Bir şey diyeceğim. Yuri zarif olmadan yürüyemiyor mu? E, zarafet olmayınca olmuyor mu yani? Hani Yuri ne bileyim çekyatta uzanmıyor mu abi? Ya da Yuri yayılmıyor mu? Tembellik yapmıyor mu Yuri? Yani her şey mi zarafet kızın? Saf zarafetten oluşuyor. Tamam işte orada yemeğin almasını beklemeliyim. Sonra ona rastlamak için tamamen ikna edici yöntemler kullanacağız. Kulağa nasıl geliyor? Evet, heyecanlıyım. Harika, hadi etrafa gidelim. Hadi o tarafa gidelim. Etrafa gidelim. O nasıl kelimeydi? Sero ben hızla kafeteryanın çıkışına doğru ilerliyoruz. Yuri'nin yemeği git getirmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdi durup düşündüğümde bu durum biraz tuhaf geliyor. Yani olan bitenden sonra belki de kendine alan istiyor. Ya şu hiçbirimizi görmek istemiyorsa? Aman tanrım, belki de bu fikir doğru değildi. O zaman ben de bu ay değil, bu bir uzay istasyonu dedim. Aynen. Aman Allah'ım, repliğimi tamamen unuttum. Bak, Yuri orada. Merhaba Yuri. Sayori Yuri'ye o kadar büyük bir enerjiyle saldırıyor ki eminim ki kendimin rüzgar akımını yaratmıştır. İyi öğlenler. Ee, evet, iyi öğlenler. Ve Sayori Yuri'nin gözünü çıkarıyor. Daha sonra Yuri'nin yanına koşup kollarını ona doladı. A I E Sayori. I Sayori.
Bunu yapmadan önce bana daha fazla uyarıda bulunmalısın. Hani park dedektörü var ya abi. E, Yuri için Yuri, şey Sayori dedektörü mü yapsak? <laughs> Bence mantıklı. Özür dilerim, seni görünce kendimi seni görünce kendimi tutamıyorum. Sayori ve ben birbirimize kısa bakışlar atıyoruz. Ya, bu, bu tip ne yani abi? Bu tip ne? <laughs> Peki abi. Salak Sayori. Nereyse aynı şeyin ak- aklımızdan geçtiğine eminim. Neyse, bu arada bu kafeterya görmek ne güzel. Hmm. Indeed. Evet, kesinlikle. <laughs> Düzgün konuşun artık. Çok komik duruyor. Bizimle öğle yemeği yemek ister misin? Ben ben dayatmak istemem. Ne demek dayatmak istemiyorsun? Dikte edeceksin. Dayatacaksın. Hayır aptal, ısrar ediyorum. Kulüpten ayrıldığını duyduk. Bu biz hepimizin bir süre birlikte geçirebileceği nadir fırsattan biri olabilir. Ha? Ha. Sanırım bu doğru. Yuri sakinleşmek için derin bir nefes alıyor. Evet, evet, sanırım bu çok bunu çok isterim. Teşekkür ederim Sayori ve sen, sana da teşekkürler Murat. Biri bunu o kadar içtenlikle söylüyor ki sanki bunun olmasını istiyormuş gibi. Muhtemelen bunu göstermek de pek iyi değildir ama Yuri'nin güvenebileceği birçok iyi arkadaşa ihtiyaç olduğunu biliyorum. O günden beri iyi olduğunu umuyorum. İyi iyi, sen merak etme. Yuri bizi genellikle oturup tek başına yemek yediği koridora götürüyor. Ara sıra da etrafta neredeyse hiç öğrenci olmuyor. Bu yüzden Yuri için mükemmel bir zaman. Yuri'yi yakında takip ederken hemen telefonumu çıkarıp Natsuki'ye bizi nerede bulabileceğini yazıyorum. Umarım çok şüpheli değildir. Yuri ve Sayori yakında bir banka oturmadan önce eteklerini düzeltiyorlar. Mantıklı. Sayori'nin yanına sıkışıyorum ve bento kutumu çıkarıyorum. O da aynısını yapıyor. Bento. Ha, ikiniz de bento kutuları mı paketlediniz? Bu iyi bir fikir. Muhtemelen ben de bu bir ara bunu yapmalıyım. <laughs> Ya bir de böyle şey koyarsın ki. Ekran görüntüsü al abi, çok iyi. Yemek yiyen Sayori. Evet, bu gördüğüm en saçma sahnelerden birisi. Evet, Google yine, Google diyorum. Ee, Microsoft yine kulağınızı sağır etti. Is very good. Bu çok iyi. Tabii bunu ağzının ye emekle dolu olduğunu söyleyerek söylüyor. Üzgünüm. Ya bir shift'e basmayın ya. Yuri bir parça pirinç yedikten sonra kıkırdıyor. Bir parça pirinç. Nasılsın Sayori? Son zamanda her şey yolunda mı gidiyor mu? Evet, her şey harika gidiyor. Şey, okul ödevlerim hariç. Evet, buna, bunlar bazen çok sıkıntılı olabiliyor. Aynen. Evet, benim için zor çünkü ödemem gereken şeyi asla anlamayacağımı hissediyorum. Öğrenmem gereken ödememle alakalı. Ama sen akıllı bir kadınsın. <laughs> Akıllı bir kadın, aynen. Akıllı bir kadın. Akıllı bir kadın. Sayarım akıllı bir kadın. E, aynen abi. Hani <clears throat> aynı kişiden mi bahsediyoruz? Yani ona göre konuşacağım da. Ha, neymiş akıllı olan Sayori? Yeterince zaman ve çabayla bunu başarabileceğine eminim. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ve yapabileceğin en iyi şey budur. Hey, üçünüz burada görmek ne güzel. <laughs> Kesinlikle şey diyor, değil mi? Kesinlikle normal bir şekilde geldim. Murat'ın bana mesaj attığı için burada değilim yani. Natsuki sanki ilk başta burada olacağımızı hiç bilmediği ima ederek küçük grubumuza doğru rahat bir şekilde yürüyor. Natsuki sen buraya mı get Natsuki seni buraya ne getirdi? Sen genellikle bu saatte okula ne bu kısmına gelmezsin. Benim şu arkadaşlarım var ya, bazen gerçekten pislik olabiliyor, olabiliyorlar biliyor musun? Bunu duydum, üzüldüm.
Öğle yemeğini bizimle gelme öğle yemeğine bizimle gelmek ister misin? Daha doğrusu bize katılmak ister misin? Şey, takılmak için insanlara ihtiyacım yok ya da başka bir şey ama elbette, neden olmasın? Zaza okul kulüp etkinlikleri ve her türlü konu hakkında konuşarak çok güzel vakit geçiriyoruz. Bu da odadaki fili daha da belirgin hale getiriyor. Bakın çocuklar, bu güzel ve hoş ama şu anda neden burada benimle birlikte olduğunuzu anlamak çok zor değil. Kulübe ara vermeye karar verdiğim için benimle vakit geçirmek zorunda hissetmenizi istemiyorum. Gerçekten iyiyim. Sadece kendimi anlamak için zamana ihtiyacım var. Gerçekten amacımız isteme... Gerçekten acımız istemese... Canımız istemeseydi sana takılmaz, takılmazdık Yuri. Biz, biz sizin, biz senin dostunuz. Şu anda yanındayız. Murat abinin Türkçesi yanında değil ama. Evet, senin için buradayız Yuri. Umarım senin için sorun olmaz tabii. Tabii. Ne demek? Yuri, sanırım sen ve ben senin için gerçekten en önemsediğimiz herkesten daha iyi biliyoruz. Ne yaşıyorsan yaşa. Bana bunu tek baş, başına atlatmak zorunda değilsin. Yuri'nin yüzünden yaşlar akmaya başlayınca burnunu çekti. Sayori nasıl yani fikirde olduklarını belirtmek için başını sallıyorlar. Oo, teşekkür ederim millet. Daha önce fark etmediğim için kendimi çok kötü hissediyorum. Ben Lizim. Bir nazikçe sol kolunu okşuyor. Ama artık bunu inkar edemem. Hepimiz artık hayatımın bir parçası olmasına çok sevindim. Daha iyi arkadaşlık isteyebileceğimi sanmıyorum. Birbirimizi çok uzun zamandır tanıdığımızı biliyorum ama zaten geç, geç, geçtikçe birbirimizi gerçekten iyi dostluklar kurabileceğimi hissediyorum. Sadece umuyorum ki tüm kusurlarıma rağmen beni olduğum gibi kabul edersiniz. Evet, dikkat dağıtan iki tane şeyim var. Onun haricinde sıkıntı yok. Sayori bir kez daha kollarını Yuri'nin etrafına doladı. Sayori.
Herkese böyle sarılmadan önce mutlak izin almalısın. Abi üzgünüm. Yuri gülümsüyor, rahat kıkırdıyor. Şaka yapıyorum. Sarılmana, sarılmaların harika. Bazen çok şok edici olsalar bile. Harika. Daha fazla Yuri'ye sarılalım. Ve böyle ve daha önce söylediklerin hakkında. Hepsini kabul edeceğiz. Arkadaşlar bunun için var değil mi? Sayori haklı. Ayrıca birlikte takılmamız senin kusurlarının hiçbirini umursamadığımı açıkçası göstermez mi? Biz arkadaşız ve dünyada bunu gerçekten değiştirecek çok şey, değiştirecek çok fazla şey yok. Mesela üçüncü Dünya Savaşı değiştirebilir bunu. Evet, bazen kavga ediyoruz ama arada sırada biraz kavga etmeden iyi bir arkadaşlığın ne anlamı var ki? Bir gözlerini silip derin bir iç çekti. Teşekkürler. Kulüpten ayrılmaya karar vermenin nedenlerini tam olarak anlatamadığım için özür dilerim. Tüm bunları çözebilmek için biraz zamana ihtiyacım var. Umarım hepiniz anlarsınız. Hepimiz aynı, aynı anda başımızı sallıyoruz. İhtiyacın olan tüm bunları kullan Yuri, anlıyoruz. İhtiyacın olan tüm zamanı kullan. Hepimiz senin için burada olduğunu unutma. Bu konuda yalnız değilsin ve asla da olmayacaksın, tamam mı? Yuri başını sallıyor, bir an için baş bakışlarını kaçırıyor. Peki artık her şey git bittiğine göre kim kurabiye ister? O lanet olsun. Önce ben ilk ben o ilk ben olacağım. Hayır, bana verin kurabiye. İkincisini alırım. Nasıl ki? Trileçe yapmayı biliyor musun lan? Ya da şey ıslak kek. Kakaolu ama. Hani neyse parası vereyim. <laughs> Japon kızından, şey, anime kızından şey istiyorum. Triliçe çok iyi abi. Sanırım bir kurabiye fena olmazdı. Atıştırmaklarımızın tadını çıkarırken Monika'nın bunu yapmasının nedenini düşünmeden edemiyorum. Birbirimize karşı çok minnettar. Monika neden onun kulüpten ayrılmasını istesin, istesin ki? O çünkü purge atıyor. Purge perestleri anlayamazsın. Onun bunun bir sebebi olmadan ayrı yapacağına inanmıyorum ama şu anda yapılacak çok fazla bir şey yok.
Sayın yolcularımız, lütfen uçaklarınızı kaçırmayınız. Eşyalarınızı kontrol ediniz ve <laughs> oturup bir şey- anons geçecek sanki abi. Dahili telefondan sınıfa gitme zamanı gel. Dahili telefondan. Dahili telefon ne amına koyayım. Hoparlör falan vardır orada. Dahili telefonun sınıfa gitme zamanı geldiğini haber veren tanıdık bir ses duy- duyuluyor. Bak kardeşim, zaman nasıl geçtiğini anlamadım. Sınıf okulun diğer tarafında. Sınıfın okulun diğer tarafında. Niye okul o kadar büyük mü lan? Benimki de öyle. İkimiz de şans yok gibi görünüyor. Ne? Bir dikkat et, tamam mı? Niye bir anda böyle normal bakıyorsun, nasıl ki? Nasıl ki tozumu ye. O kadar böyle şey söyledi ki, normal bir şeymiş gibi söyledi ki. Söylemek çantası uzanıp ve koridorda hızla ilerliyor. Ha, tamam. Natsuki de aynısını yapıyor ve aşağı inerken diğer öğrencileri ise çarpa, çarpıyor. Ha, merhaba dikkat dağıtıcı iki şeyi olan varlık. Bazen bu ikisi ekmek ve tereyağı gibi, değil mi? Aynen. Döner ve ayran gibi. Katılıyorum. Natsuki gibi bir kız için Sayori gibi bir arkadaşın olması güzel bir şey bence. Onun arkadaşlarının ona nasıl davrandığını duydum. Sanki grubun dışlanmış gibi, gibi dışlanmış biri gibi görünüyor. Aynen. Birkaç hafta önce birlikte manga okurken bunların bana daha anla hatırlattı. Onların özellikle yakın olduklarını düşünüyorum. Düşünmüyorum. En azından böyle öyle görünüyordu. Biri tepsisini temizleyip yanındaki çöp kutusunun üzerine koyarken başını sallıyor. Çantasını alıp omuzuna atıyor. Hey, bunlar nasıl? Bir elini havaya kaldırarak bana konuşmayı bırakmamı işaret ediyor. Ayrı bir iyi olacağım Murat. Daha önce de söylediğim gibi bunu anlamak için zamana ihtiyacım var. Uzun zamandır yaptığım bir şey ve Balkonu bir kez daha nazikçe okşuyor. Durmak pek kolay değil.
Uzun zamandır bunu güvendim. Uzun zamandır buna güvendiğim için hayır. Tamam. Anlıyorum. Tekrardan teşekkürler Murat. Sayenizde kararlarım ve bilin kararlarım, kararlarım ve bir insan olarak kim olduğum konusunda gerçekten düşünme fırsatı buldum. Kararlıyım. Ha ve biz sadece arkadaşız, değil mi? E, Evet, neden birdenbire bunu soruyorsun? Özel bir nedeni yok. Ben şey... Sadece sana yanlış bir fikir vermek istemiyorum. Aynen, bir anda yandereye dönüşme, tamam mı? Sen sakin ol. Evet, seni anlıyorum. <laughs> Sanırım gözümün üzerinde olduğu başka bir kız var zaten. Umarım her şey sizin için yoluna gider. Sanırım oldukça açık, değil mi? Sanırım sen de bunun ne kadar bariz olduğunu biliyordun. Her neyse, o- onuna iyi şanslar diliyorum. İkiniz birlikte çok tatlısınız. <laughs> Teşekkürler. Şimdi e, seni sınıfa kadar götürsem sorun olur mu? Elbette, hadi gidelim. Yürü, ben koridorda sessizce sınıfımıza doğru yürüyoruz. Sanırım bu öğle yemeği buluşmasının iyi bir fikir olduğu ortaya olduğu anlamına geliyor. Yuri'nin henüz kulübe dönmesini beklemiyorum ve dürüst olmak gerekirse böyle böylesi muhtemelen daha iyi olur. En azından kendi başına bir şey çözebilene kadar. Pekala millet, videonun sonuna geldik. Murat abi hafta hafta gerçi evet, artık günlük video atıyorum. Sonra bir daha haftaya dönecek. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.